Merhaba Kore'yi ve Kore dizilerini sevenler. Bugün klasik ders işlemenin dışına çıkacağız ve bazı kelimeleri diziler üzerinden konuşup yeni kelimeler öğreneceğiz. Özellikle nasılsa altyazısı var, nasılsa dublajı var diyerek dil öğrenmenin çok gereksiz bir şey olduğunu düşünenlerin kaçırdığı birkaç tane espriden bahsetmek istiyorum. Bu kelime oyunları üzerinden dönen esprileri konuşalım istiyorum ki aslında altyazıyı okumak zorunda kalmasaydık ya da dublaj dinlemek zorunda kalmasaydık orada ne gibi espriler vardı ve biz neleri kaçırdık, biraz bunları görmenizi istiyorum ki belki bu sayede dili bilerek bir diziyi izlemenin aslında nasıl daha keyifli olduğunu, oradaki bütün olaya hakim olduğunuzda o dizinin, filmin her hangi dildeki dizi olursa olsun o dizinin, filmin keyfine daha rahat nasıl vardığınızı birazcık görebilin istiyorum. Bu bahaneyle de birkaç tane kelime öğrenelim istiyorum. Şimdi her ülkede olduğu gibi veya her dilde olduğu gibi Korece'de de kelime oyunları çok sık yapılıyor. Bugün bunlardan sadece dizi karakterleri üzerinden yapılan kelime oyunlarına biraz değinelim istiyorum. Aslında bunun örnekleri Kore'de çok fazla. Yani Korece'de Türkçe gibi ve bu kelime oyununu çok sık kullanıyor. Ama çoğu çok daha derin Korece ve Kore kültürü bilmenizi gerektiriyor. Bu yüzden ben bugün sadece günlük yaşamda görebileceğiniz kelimelerden olanları, yani temel seviyede bir Korece bilseydiniz eğer buradaki esprileri nasıl yakalayabileceğinizi biraz göstermek istiyorum. Öyle derin, ileri seviye mutlaka öğrenin değil de temel seviyede bile çok böyle ufak tefek e, ince nüanslar var. Onları da yakalasaydınız eğer ne kadar tatlı şeyler yakalayacaksınız. Biraz bunları göstermek istiyorum. O yüzden kendi izlediğim dizilerden birkaç parça seçtim. Böyle basit, gündelik, temel topik bir seviyesinin anlayabileceği kelimelerden seçtim. O zaman bakalım örneklerimiz nelermiş. Önce bu duruma ilk dikkat etmeye başladığım diziyle başlamak istiyorum. Yeppun Namca diye bir dizi vardı. Jang Geun-suk'la I U'nun oynadığı dizi. Burada I U'nun canlandırdığı karakter Kim Botong diye bir kız. Şimdi buradaki Botong kelimesi normal, sıradan anlamlarına geliyor. Yani genelde normal diye çeviriyoruz biz bunu. Ve aslında Botong karakteri çok da normal olmayan bir karakter. Çok sıra dışı bir karakter. Kendine özgü bir tarzı olan bir karakter. Ama başrol oğlumuz birazcık bunu diğer kızlara göre sıradan, basit gibi görüyor. Daha böyle işte daha farklı kızlara çekiliyor ve bunu sen de kız mısın muhabbeti yapıyor yani. Hani çok sıradanlaştırıyor, çok normalleştiriyor. Ve dizinin başında bu sıradan kız muhabbeti çok dönüyor. Daha sonra ilerleyen zamanlarda bu kızın adına ithafen şirketini açarken çocuk şirkete kızın adını veriyor. Ama şirket bu sefer ne oluyor? Botong Hesa. Botong Hesa dediğin zaman şey gibi duruyor biraz, hani normal şirket, sıradan şirket gibi bir anlama sahip oluyor. Ve ilerleyen zamanlarda konu sıradan bir şirketin dev şirketlerle olan mücadelesine konu almaya başlıyor.
Ve burada yine hani sıradan şirket lafıyla aslında biraz kelime oyunu yapmaya çalışmışlar. Ben gördüğümde çok gülmüştüm. Özellikle 뽀통 회사 yapısına aşırı derecede gülmüştüm. Bir diğer dikkatimi çeken kelime ise Future Choice dizisinden. Dizinin orijinal adı 미래의 선택. Yani burada aslında dizinin konusunu bilmiyor olsak ve 미래의 선택 yapısını düz çeviriyor olsaydık 미래 gelecek, 선택 seçim, yani geleceğin seçimi şeklinde çevirmiş olurduk. Zaten İngilizce adını o yüzden Future's Choice diye çevirmişler. Ama diziye baktığımızda dizimizin ana karakterinin adı da Mire. Ve aslında Mire'nin seçimi anlamı da var. Ki konu olarak da bunu işliyor. Hani gelecekteki Mire, geçmişteki Mire'nin seçimlerini etkilemeye çalışıyor.
난 너야. 미래에서 왔다고.
Bir gelecek ve geçmiş zaman döngüsü içerisinde konu işliyor. O yüzden başlıkla, konuyla karakter isminin bütünlüğü yine burada da sağlanmış bence. Şimdi gelelim asıl bu listeyi çıkartmayı sağlayan diziye ve sahneye. Yani evet, Yeppun Namca'yı izlerken dikkat etmiştim. Diziler, diğer dizilerde de dikkat ediyorum. Baktım ki bu dikkat ettiğim konular artıyor yani bayağı var aslında. En sonunda buradaki kısmına dikkat edince yani aslında bak Korece bilseniz bunları ne kadar rahat göreceksiniz. Altyazıda bu duygu, oradaki espri tam geçmiyor insana. Bunu göstermek istediğim, yeni denk geldiğim sahneden bahsetmek istiyorum. Şeytan Avcısı dizisi. Bunun orijinalini bilmiyorum Netflix'ten izlediğim için. <laughs> Ama öyle Şeytan Avcısı yazmışlar. Şimdi Şeytan Avcısı dizisinde birkaç tane ana karakter var ama bunlardan bir tanesinin adı Do Hana. Buradaki Hana kelimesi bir demek. Korece rakamlarla. Bir demek. Bir, tek diye de çevirebiliriz tabii bazen. Bir de soy ismi Do. Burada da Do notasına bir gönderme yapıyorlar ve dizinin ikinci sezonunda Hana'nın lise aşkı denk geliyor. Çocuk piyano çalıyor ve orada şöyle bir espri dönüyor. Böyle diyelim ki işte böyle çocuk piyanoya çalarken Hana'yı düşününce başlıyor do notasına basmaya. Hatta arkadaşları da diyor ki gene do Hana mı? Yani hani bir tane do'ya mı basıyorsun yine? Yine mi tek do'ya basmaya başladın gibi espri yapıyorlar.
아야, 흐름 끊기게 왜 치다 말어. 왜 도망치냐?
Oradaki do Hana hem kıza gönderme yapıyor hem de tek do notasına basmasına gönderme yapıyor. Ve daha sonrasında işte kızla olan konuşurken işte piyano muhabbeti dönüyor ve ona şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki Do Hana'ya 미쳐서 시작한 게 여기까지 오게 muhtemelen burada 될 줄 몰랐어 diye devam edecekken tabii ne söylediğini ve söylediğinin ne anlama geldiğini fark ediyor ve kesiyor çocuk.
피아노가 좋아서 도하나에 미쳐서 시작한 게 여기까지 오게. 어? 어, 아니 그러니까 그, 어, 그.
Şimdi burada aslında yanındaki kişi Hana olmasaydı ya da Hana diye bir karakter hiç olmasaydı bu cümleyi şöyle çevirebilirdik. Yani bir tek do notasına aşık olup da başladığım şeyin buralara geleceğini kim bilebilirdi ki demiş oluyor aslına bakarsan öyle bir karakterimiz olmasa. Ama Hana'yı için içerisine soktuğumuz zaman bu sefer o cümle aynı zamanda Hana'ya aşık olup başladığım şeyin buralara gelebileceğini kim bilebilirdi anlamına da geliyor. Bu çok romantik, ilginç bir şey. Tabii altyazı çevirmeni her ikisini birden veremeyeceği için direkt Dohana'ya aşık olmuştum da aşık olduğum için başlamıştım gibi çevirmek zorunda kalmış. İşte Korece bilseydiniz bu küçük espriyi anlardınız, yani Korece öğrenin. Yine izlerken bir başka dizide de ya Bak buradaki espriyi kaçırdım ne kadar güzeldi aslında diye konuştuğumuz bir mevzu vardı. Bir öğrencime demiştim hatta, bak buradaki espriyi keşke işte Korece bilmeyenler nasıl kaçırıyorlar diye demiştim hatta o zaman içerisinde. Dizimizin adı 어느 날 우리 집 현관으로 멸망이 들어왔다. Bir gün bizim evin kapısından kıyamet girdi. Nasıl bir başlık seçimidir? Daha uzun söyleyemediniz mi acaba? Şimdi biz de mesela dalga geçiyoruz ya, işte bazı uzun dizi başlıklarını Türk dizilerinin başlıklarıyla dalga geçiyoruz ya. Bu da yine Türklerle Korelilerin ne kadar ortak yönünün olduğunun başka bir kanıtı. Neyse, bu başka bir zamanın isyanı. Devam ediyorum. Yani dizinin çevirisi Doom at Your Service'ti sanırım. Yani kıyamet hizmetinizde <laughs> diye çevirmişler. Ama orijinal cümlenin çevirisinde bir gün kapımın içerisinden kıyamet giriverdi. Neyse, burada ana karakterde geçmiyor espri. Ana karakter yapıyor ama konu onun arkadaşı üzerinden geçiyor. Arkadaşının adı Nadina. Şimdi Nadina diye söylediğin zaman aslında bir anlamı yok. Ama Çinada fiili geçmek, geçip gitmek gibi durumlarda hani geçmek yapısında kullanılıyor. Hani Çinakada dediğin zaman da zaten geçip gitmek gibi düşünebilirsiniz. Buradaki Tina karakterinin bir ex aşk muhabbeti var. Başrolümüz muhabbeti biliyor ama çocuğun kim olduğunu bilmiyor normalde. Ve gün geliyor çocuğun kim olduğunu öğreniyor. Meğerse işte erkek kardeşinin part-time çalıştığı kafenin sahibi çocuk. Bunu öğrendikten sonra tabii merak ediyor. Dükkana gidecek. Kardeşini de işte bahane ediyor. Dükkana gidiyor. Burada işte kardeşi de diyor işte ne oldu sen niye geldin? Hayırdır falan diyor. Bizim kız böyle 지나가다가 왔어. 지나가다가 diyor.
누나 왜 왔어?
응, 나 그냥 뭐 지나가다가 왔어. 지나가다가.
아,
Orada Çina'ya çok baskı uygulayarak söylüyor. Çünkü hani Çina'yla oğlan arasındaki mevzuyu bildiğini biraz ima etmeye çalışıyor ama tabii tanışmalar ve kim kimi ne kadar tanıyor ve bilinmediği için, arkadaşlıklarını da bilmediği için oğlan hiç oraya yormuyor aslına bakarsan ama orada bir vurgu var, bir espri var. Kız orada zaten bir sürü laf sokuyor. Zaten hani bildiği şeyler üzerinden birkaç yorum yapıyor. Sonra da diyor ki hiç diyor öyle bak dışarıdan bakınca öyle görünüyorsun gibisinden bayağı laf sokuyor orada.
유학 가서 배운 커피는 다르긴 한가 봐.
저 유학 가서 커피 배운 건 어떻게 아셨어요?
음, 냄새가 나서요? 도피 유학 냄새. 어머, 말실수. 커피 유학 냄새.
지나가다가 yapısında da aslında laf sokuyor. Ama oradaki espri ne karşısındaki oğlana geçiyor ne de altyazıyla izlemek zorunda kalan insanlara. Ben mesela çok gülmüştüm oradaki laf sokma mevzusuna. Tabii yine böyle bir durumda garibim altyazı çevirmeni ne yapsın? Ne diyecek? Geçerken uğradım diye çeviriyor. Mecbur ne yapacak çünkü başka alternatif yok. İşte altyazıda duygu size geçmiyor. Şimdi biz öncesinde şey diyorduk. Hani dublajlı izleyenlerle altyazılı izleyenler arasında genelde şöyle bir kavga vardır. Ya dublajlı mı izliyorsun? Dublajlı izlediğin zaman işte duygu tam geçmiyor, efekt tam geçmiyor. Muhabbeti çok döner. İşte altyazılı izleyenler, dublajlı izleyenler genelde böyle sataşırlar. Dili bilip izleyenlerde de böyle bir mevzu var. Aslında altyazıda da geçmiyor. Bayağı biz orada konunun bayağı bir kısmını törpülemiş oluyoruz. Kaldı ki yani altyazıda bile törpülüyorsak dublajda ne kadar törpüleniyordur. Evet, bunların dışında izlemediğim ama duyduğum bir diziden bahsetmek istiyorum. Mesela My Strange Hero diye bir dizi var. Orada da başrol karakterimiz Kang Poksu. Doğrudan adamın adını koymuşlar. Poksu intikam demek. Hatta dizinin adı da Poksuga Torawatta şeklinde. Yani Poksu geri döndü diye de çevirebiliriz. Aynı zamanda intikam geri döndü gibi de çevirebiliriz. Burada intikama bayağı bir vurgu yapılmış ama My Strange Hero diye İngilizceye çevrilmiş çünkü neden olmasın. Ve burada da mesela geçmişinde işte yaşanan bir takım şeylerden dolayı intikam alma arzusunda olan bir Poksu'dan bahsediliyor. Bu arada bunları söylüyorum ama şöyle düşünmeyin. Hani bunlar gerçekten gündelik hayatta kullanılan kelimeler. Mesela Türkçe'de de ismin anlamı olan, anlamını çok bariz bildiğimiz bir sürü isim var. Hani bazı isimlerin anlamlarını söylüyoruz ama bazı isimlerin anlamlarını doğrudan biliriz. Mesela örnek vermek gerekirse Buse kelimesi öpücük anlamına gelir. Ama biz bunu günlük hayatta Buse olarak kullanmayız. Yani Buse kelimesini daha çok şiirlerde, işte eski metinlerde falan görebilirsiniz. Günlük hayatta bunu kullanmayız. Ama burada bahsettiğim işte poksu, çina, hana, 뽀통, 미래 gibi kelimeler baya baya günlük hayatta kullandığımız kelimeler. Yani günlük konuşma dili. Özellikle günlük konuşma dilinde var olan kelimeleri seçtim ki aslında basic bir Korece ile bunları yakalayabilirsiniz aslında. Mesela yine başka bir diziden örnek verelim. Do Oheon diye bir tane dizi var. Burada doğrudan isimle bir kelime oyunu yapmıyorlar ama isim soyisim birleşimiyle alakalı bir kelime oyunu var. Çünkü buradaki ohe kelimesi yanlış anlaşılma anlamına geliyor. Gene gündelik bir kelime, gündelik hayatta kullanılan bir kelime. Ve dizideki ana karakterimiz olan Oheon
그래, 여기 있네. 얘 맞잖아. 오해요. 뒤에 봐봐.
aynı lisede yine kendisiyle aynı isimde olan başka bir kızla sürekli karıştırılıyor. Ve bir çeşit yanlış anlaşılmalar silsilesi üzerinden kurmuşlar dizinin kaburgasını.
그러면 우리가 이 여자랑 결혼할 남자 망하게 한 거니?
Dolayısıyla da ohe ve yanlış anlaşılmalar burada gene konu ve karakter bazında aslında örtüşüyor. Bir de benim dikkatimi çeken şöyle bir mevzu var. Aslında tam diziye uyduğunu söyleyemem ama duyduğum zaman ister istemez aklımda canlanan bir mevzu var. Mesela burada başlıkta Do Oheon demişler ya. Korece'de aegyo diye bir şey var. Yani bir şeyi böyle sevimli sevimli, işte sevimli yüz ifadeleriyle, mimiklerle söylemek veya işte böyle çocuk taklidi yaparak konuşmak gibi düşünebiliriz aegyo'yu. Böyle hani böyle yapıyorlar ya, ona aegyo deniyor. İşte aegyo'da orta hitaptaki yo eki genelde yong gibi çevriliyor ve bunu genelde hani yong diye değil de hani yong gibi de yazabiliyorlar. Mesela işte telçineyong, telgayong gibi şeyleri çok görebiliriz aslında. Ve böyle bir durumda do oheo diye bir cümle düşünsek, yani do oheo yine yanlış anlaşıldı, yine yan-, yine bir yanlış anlaşılma var gibi bir cümlemiz olsa bunu da aegyo ile söyleseydik aslında do oheyon gibi bir cümle çıkardı karşımıza. Böyle de düşünebiliriz. Gerçi dizinin vibe'ı çok böyle aegyo tarzında değil ama başlıkta böyle bir şey ilginç duruyor. Ama do oheyon yapısı aynı zamanda yine oheyon. İşte bak yine oheyon yaptı yapacağın der gibi duruyor. E tabi bunun İngilizce nasıl çevirmişler? Another Miss Oh.
İngilizce çevirileri beni benden alırken. Evet, gelelim şu videoyu hazırlayacağım diye yeni başladığım diziye ve bu dizideki karakterimizin adına. Konuyla çok alakası olmasa da bence çok güzel bir isim. Diğerleri mesela 뽀통 ismi normal zamanda karşımıza çıkacak bir isim değil. 복수 ismi bilmiyorum <laughs> yani çok düşük bir ihtimalle hani karşımıza çıkar mı çıkmaz mı ihtimal vermiyorum mesela. Ama mesela buradaki isim benim çok duyduğum bir isim. Çok da hoşuma gidiyor. Çok da sevimli bir isim. Dolayısıyla bundan da bahsetmesem olmazdı. Dizimizin adı Kim Bisoga ve Gırokka. Bunu yine sekreter Kim'in ne sorunu var ki gibi çevirmişler İngilizceye. What's wrong with Secretary Kim diye çevirmişler. Ama ve lakin Kim Bisoga ve Gırokka yapısı Kim Biso niye böyle yaptı ki şimdi demek. Niye istifa ediyor durup dururken diye çocuk pek anlamıyor bir şey. O yüzden de başlıkla birinci bölüm direkt zaten üst üste örtüşüyor.
부회장님 새 비서 구하셔야겠어요. 저 이제 그만두려고요.
도대체 이유가 뭐지?
Buradaki Miso ismi, yani ana karakterimiz olan Kim Miso'nun adı Miso, gülümseme, tebessüm anlamına geliyor. Ve karakterimiz de zaten böyle ne yaşarsa yaşasın hemen böyle kendini toparlayıp yüzüne böyle güzel bir gülümseme yerleştirip hayatına devam eden, biraz daha pozitif ve profesyonel yaklaşan bir karakter. Böyle içi ısıtan çok şeker bir karakter. Karakterle ismi çok oturmuş. Ama burada aslında kelime oyunu Kim Biso ve Kim Miso kelimeleri arasında olmuş. Hani Biso Miso oradaki B M nöbetleşmesinde olmuş. Çünkü karakter daha ilk başta istifa etmesinin sebebi hani ben Kim Miso'yken Kim Biso karakterine öyle büründüm ki kendim Miso olmayı unuttum. O yüzden istifa ediyorum diyor. Tam bunu açık açık söylemiyor da yani lafı oraya getiriyor birçok yerde. Sonrasında başka yerde söylüyor onu. Oradaki Miso Biso nöbetleşmesi de yani zaten bariz bir şekilde kelime oyunu olduğunu gösteriyor. Bunu kaçırmazdınız diye düşünüyorum ya. Altyazı okuyan da bunu çok kaçırmazdı diye düşünüyorum. Yine mesela Dokkaebi dizisinde Kim Shin aslında bir goblin olmasına rağmen oradaki Shin kelimesinin mesela tanrı anlamı var. Burada da bir ironi <laughs> yaratmışlar ve komik olmuş. Zaten dizi de çok komik bir diziydi. Onun dışında mesela Touch Your Heart dizisinin orijinal adı 진심이 닿다 diye geçiyor. Ve ana karakterimizin adı da Çinşim. Yine karakterin, ana karakterin adıyla dizinin adını yine örtüştürerek bir kelime oyunu kurmaya çalışmışlar. Çinşim yine günlük hayatta kullanılan bir kelime ve samimiyet demek, içtenlik demek. Burada tatta fiili ise bir şeye uzanıp dokunabilmek, erişmek anlamına geliyor ve burada hani Çinşim kızımız içtenliğiyle, samimiyetiyle beyimizin kalbine uzanıp erişiyor, dokunuyor, ona ulaşıyor şeklinde bir edebiyat yapmışlar aslında. Türk edebiyatına çok benziyor. Ben mesela dikkat ediyorum. Birçok yerde Türkçe edebiyat mantığıyla işte benzetmeleri olsun, ne bileyim göndermeleri olsun, kelime oyunları olsun, Türkçe'de kullandığımız yapılarla bence çok benziyor ve Korece'nin Türkçe'ye bu kadar benzemesi benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden şuraya Korece ile ilgili çok şey bilmeyenler için şöyle bir dipnot düşeyim. Çünkü yakın zamanlarda yine çok fazla aldığım cümlelerden bir tanesi. E, Korece zor değil mi? Değil. Korece ile Türkçe birbirine çok benziyor. Şimdi biz Kore'yi K-pop sayesinde yeni yeni Kore diye bir ülkenin var olduğunu keşfeden bir ülkeyiz. Bu zamana kadar Kore dediğin zaman çoğu insanın aklına ya Çin geliyordu ya Japonya geliyordu. Şimdi Çince zor, kabul ediyorum. Japonca da Kore'ye nispeten biraz daha zor olmasına rağmen aslına bakarsan Japonca da öğrenilebilecek. Bir Türk için öğrenilmesi kolay. Aynı dil ailesinde eklemeli dil olduğu için öğrenmesi kolay bir dil. Ama alfabesinin zor olduğunu kabul ediyorum. Ama Korece'de öyle bir şey yok. Alfabesi de kolay, gramer yapısı da kolay, kafa yapıları da bize benziyor, esprileri de bize <laughs> benziyor, şiiri, edebiyatı da bize benziyor. Soğuk esprileri zaten bazen şey diyorum, ben yanlış anlamışımdır inşallah. <laughs> Ben yanlış anladım herhalde. Bu kadar da olmaz, bu kadar da benzemez dediğim çok an oluyor. O yüzden Korece kolay arkadaşlar. Bir Türk'ün en kolay öğrenebileceği dil. Ve gördüğünüz üzere bir dizi izlerken aslında Koreceyi bilerek izlediğiniz zaman çok daha fazla espri yakalıyorsunuz orada ki bence bilerek izleyin derim. Şöyle subliminal mesajımı da vereyim. Çok subliminal oldu. Hiç açık olmadı. Evet, benim şu ana kadar izlediğim diziler arasında dikkatimi çeken ve kelime oyunları bunlardı. Hatırladığım diyelim. Çünkü çok dizi izledim ama hepsini hatırlamadım. Bunlar benim mesela çok güldüğüm herhalde göndermelerde. Bilmiyorum. Ya da diğerlerinde çok mu konuya odaklıydım da orayı çok önemsemedim bilmiyorum. Bunlar benim aklımda kalanlardı. Sizin de böyle izlediğiniz diğer dizilerden bak bu da güzel, bu da bunun gibi diyebileceğiniz kelimeler ya da böyle oyunlar varsa yorumlara yazın. O zaman görüşmek üzere.